Dark Riddle'ın gizli şeylerini bulmaya çalıştığımız bir tane seri. Gel yakala beni, yakala yakala. Nasıl olsa tüm gizemleri, gizemleri çözeceğiz gerizekalı. Sen orada bön bön bakarsın. Hiçbir şeyin haberi yok. Haberi yok hiçbir şeyden garibanın. Allah! Bismillah! Beklemiyorum. Ne oluyor oğlum? Bir kere bir şeyler oluyor ya. Bu ara sıra oluyor. Yani ışığı kapat, ışığı, ışığı böyle sertçe kapattığın zaman olur bu. Normalde olmaz ama yani işte normalde olmaz bu. Niye oldu bilmiyorum. Yürü. Şimdi git diğer taraftan gel. Canım böyle istiyor. Ha, orada kalmış gerizekalı. Bana zor gelirsin. Alemin kralıyız oğlum biz. Gerizekalı. Oh lan şunu. Sinirlenmeye başlıyorum ha. Oha, buldum lan. Bu bana bir şey atacak, dur. Bunu dondurmuştum zaten. Şu makineyle dondurdum bunu. Oy! Baba mekana bak ya. Bizim niye oradan haberimiz yok? Bu ne? Elma? Komşu. Dur hemen yanlış yaptım. Komşu elması vermişsin. <laughs> Çok güzel abi ama daha iyisi var benim elimde yani, ona gerek yok.
Bu mu lan senin şeyin? Tamam, tekledim lan. <laughs> Çok da çerez abi. Ben elime alayım. Tamam. Beni gör. Abi şarjı doldurmadım ama abi şu şarj doldurma şey olmasın ya. Çok kötü, çok kötü oluyor. Geri zekalı aptal pislik. Bitch, you bitch, bitch. Şimdi bu bölümü de yapacağım. Eğer bölümde bir şey bir şey yoksa direkt çıkacağım abi. Geç geç. S Sok şunu. Sok şunu. Yeah. Burası çok değişik hissettim ya. Abi yere bak. Zırla. Hadi oğlum bana acil elma lazım. Hoppala. Yiyor, sen buraya gelemezsin. Burası benim mekanım oğlum. Sen buraya da gelemezsin. Ha ha. Ben what? What the fuck, beni nasıl yakaladın? Neyse tamam arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Peter davalarına falan gideceğiz. Pow, evet. Görüyorsunuz değiştirdim. Çünkü bunlar buna falan her şeyi değiştirdim. Evi de değiştirdim. Hatta komşuyu da. Zencefilli. Görüyor musun lan beni? Bezevenk. Allah Allah, başka yere mi gitmem lazım? Arkadaşlar başka yere gitmişim. Arkadaşlar agalarım hemen. Ayak izleri falan var orada. Evet şimdi bizim yapacağımız Peter davası. Peter. Komşunun fideyi nereye sakladın öyle? Nereye sakladın lan? Agatha'ya plan vereceğim. Agatha! Agatha plan! Agatha mal mısın ya? Orada bile değilim ben. Agatha Agatha herhalde kedileri seviyor. Oğlum fideyi nereye sakladın direkt söyle işte ya.
Ha, oyun daha bitmedi. Sus. Burada değil. What the fuck? Üst kat çok şey. Abi bu komşu daha değişik. Bu komşu da... Ana bu komşu da kötü. Komşu da mı kötü? Ama bana şey yapmıyor. Bu ne oğlum? Dark Riddle'ın anlamı kaldı. <gasps> Sen fideyi nereye saklamış olabilirsin ki en fazla? Burayı alabilir mi? Burayı alabilir. Ama kürek lazım bize. Küreği nereden? Oğlum ben küreği nereden alayım ya? Kürek. Hmm, şöyle. Burada. Garajda bir yerde. Garajına giriyorum. Sıkıntı. Oğlum bunun garajı yok ki. Bu elemanın garajı yok. Çünkü... Aa, tamam. Voltaj altında fide. Heh. Şimdi hazır mı? Evet, fideyi aldım. Fide aldım. Şunu almak istiyorum ben. U u u yakışıklı götüme benziyorsun. Ne yapacaktık? Fide pet, tamam. Fide, fideyi şey yaptım sana. Ne yaptın lan? Ulan flash mısın lan? Peter Allah be, oraya onu, onu koyan aklına. Ya. Devam ediyoruz. Devam. Ne yaptım ben şimdi? Bu. Gerizekalı değil biliyorum ya. Şu küreği versene elindeki. Ver şu küreği. Küreği ver gerizekalı. Ya bu çiftlikte eleman çiftlikte dolanıyordu. Ne oldu şimdi lan?
Oğlum evinde hiçbir şey olmaz mı ya adamın ya? Peter'ın ağacından şey alın. Peter ağacın. Peter ağacına sıçacağım şimdi seni. Peter niye çiçeğin orada? Mal mısın sen? Bir tane dokuz yüz doksan dokuz altın. Çok bir şey istemiyorum. Tamam beş yüz olur. beş yüz olur. Sağ ol kral. Ne? Bu da makasları. Makasını alıyorum he. Sen niye orada? Ne yapıyorsun oğlum? Mö. Gübre alabileceğin. Şimdi. Gübre alabileceğinizi bul. Gübre alabileceğinizi bul ne? Şimdi ben gübreyi nereden bulacağım? Burası çiftlikti ya. Ne güzel. Mis gibi çiftlikti bu. Ama şu her yeri kaplıyor. Gübreyi buradan bul. Gübreyi buradan bulmayacağım herhalde. Ve senin tuvaletin nerede Peter? Peter! P Sus. Şimdi oraya gelirsen var ya. Şunu at şuraya. Peter. Peter gübreyi nereden bulacağım? Birisi öyle mi bulacak ya? Seninle bir işimiz var mı komşu? Yok bana saldıramazsın adam ol. Bunları niye elleyemiyorum? Şimdi bu geliyor başıma. Nasıl olsa buraya gel. Geldi. Şimdi ahır şura. Var mısın oğlum?
Ahır şurası abi. Ve bunun anahtarı da belli. Hayır oğlum sen. Döverim. Zaten şu an peşimde biri var. Atla. Ahır nerede? Geri zekalı. Biliyordum böyle olacağını zaten. Kıçımın dibinden alalım ya. Oh. Uh! Hani oğlum kimse? Burada ahır değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Bu nereden geldi? Ve burada niye olta var? Burada normalde olta yoktu. Demek ki Peter görevinde orta varmış. Peter! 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 Sen bir Peter'sin. Bununla bir şey yapmam gerekiyor mu? Onu nasıl alacağım merak ediyorum valla. Bunlar bir şey yapacağım da kim bilir ne yapacağım. Bir ahır diyorsun. Ahır nere? Burada bir ahırım var. Bir selamünaleyküm. Ben o görevde değilim. Mıknatıs? Mıktan... Mıknatıs? Mıknatıs. Oğlum mıknatıs ne alaka? Abi ne iş? Mıknatıs.
Hello.
Sen ne yap? Burada mıknatıs var mı bende? Abi getirseniz ya. Ne olur ya. Yok almayacağım. Cımbız alalım hani yani.
Hello.
Mıknatısı. Senin evinde var mı mıknatıs? Lan gerizekalı. Ben bunların evlerine giriyorum, beni kovalamıyor ya. Çok sinir oldum. Sinirim bozuldu yani. Beni kovalayın. Evinize girdim. Neyse on beş dakika oldu. Allah'a emanet.